Engelli olmayı ben istemedim. Hiçbir insan engelli olmayı istemez. Bir trafik kazası sonucu bu hale geldim. Ee, iki tane rampa mevcut. O rampalardan bir tanesi bu. Ama ve lakin bu rampayı kullanamıyorum çünkü bana e, geçecek yer bırakmamışlar.
Engelliler çoğu zaman kendilerini eve hapsettikleri söyleniyor. Ama bunun asıl sebebi e, sokakların engelli olması, e, kaldırımların engelli olması, insanların zihinlerinin engelli olması. Çünkü eğer e, kaldırımlara rampası olan bir kaldırıma siz aracınızı park ediyorsanız engelli siz, engelsizsiniz. Kaldırımlarda engellilere uygun rampa yoksa engel e, bunu mimari olarak düzenlemeyen kişiler.